Öncelikli olarak bu programı düzenleyen Peygamber Sevdalıları Vakfı'na teşekkür ediyoruz. Yıllardan beri Türkiye'nin birçok ilinde, İstanbul, Diyarbakır başta olmak üzere birçok ilinde, ilçesinde Peygamber Aleyhisselam'ın doğumu vesilesiyle mevlüt programları, etkinlikler düzenliyorlar. Tabii bu tür programlarla amaç, hedef, gaye Peygamber Aleyhisselam'ın anlaşılması, anılması ve onun örnek hayatının, örnek yaşantısının halkımıza, insanlara anlatılmasıdır. Bu çerçevede bu etkinliğe gelen, bir şekilde destek olan, emeği geçen herkese teşekkür ediyoruz. HÜDA PAR olarak biz Peygamber Aleyhisselam'ın anlaşılması için, Peygamber Aleyhisselam'ın anılması adına düzenlenen bütün etkinlikleri, programları, çalışmaları kıymetli buluyoruz, değerli buluyoruz. İnşallah bu tür programlar, bu tür etkinlikler daha fazla artarak, çoğalarak ve kitleselleşerek devam etmelidir. Ve şu anki bütün insanlığın dünya genelinde içinde olmuş olduğu kaosların, çatışmaların, buhranların sona ermesinin yolu Peygamber Aleyhisselam'ın yolunu takip etmektir. Tekrardan buradan Peygamber Aleyhisselam'a teşekkür ediyorum. Bu programa gelen, bir şekilde destek veren de tekrar teşekkür ediyorum.